One place, blocktube dot T V.
Saatler öğleden sonra ikiyi biraz geçmişken piyasalarda da fikirlerin çarpıştığı bir an yaşıyoruz. Crypto nokta News'te yer alan bir değerlendirmeye göre Bitcoin cephesinde boğalarla ayılar değil, bu kez büyük tahminler birbiriyle yarışıyor. J P Morgan Bitcoin için daha temkinli bir tablo çizerken ünlü yatırımcı Tim Draper uzun vadede çok daha yüksek seviyelerin mümkün olduğunu savunuyor. Analist Benjamin Cowen ise fiyatın yönünden çok döngüler ve likidite koşullarına dikkat çekiyor. Yani biri yavaşla diyor, diğeri sabırlı ol, yol uzun, bir başkası da makroya bakmadan karar verme. Bu tablo bize şunu hatırlatıyor. Bitcoin artık sadece bir fiyat grafiği değil, beklentilerin, psikolojinin ve küresel ekonominin kesiştiği bir alan. Kurumsallar risk hesaplıyor, bireysel yatırımcı ise hikayeye bakıyor. Blockchain dünyasında da genelde kazananlar tek bir tahmine değil, büyük resme bakanlar oluyor. Peki sen hangisine daha yakındasın? Büyük bankaların temkinli senaryolarına mı kulak veriyorsun, yoksa uzun vadeli cesur hedefler sana daha mı çekici geliyor? Şimdi bu fikir karmaşasını biraz ritimle dağıtalım. BlockTube nokta T V'de sıradaki parça dans pistini ısıtmaya geliyor. Sen dinlemeye devam et. Biz hem piyasayı hem nabzı tutuyoruz.
BlockTube.